E, son dönemde güzel hareket eden kağıtlardan bir tanesi oldu. E, fakat zirve hareketinin içerisinde olduğunu unutmayalım. Şunu söyleyeceğim. Şimdi bir kağıt konuşuyoruz. Kağıttaki temel dinamikler okey. Hani ekstra bir hareket var. E, belli seviyeleri de söylüyoruz. Sonra seviyeler unutuluyor. Kağıt aşağı gelmeye başlıyor. İşte taban yapamıyor falan. Biz kağıtla sürükleniyoruz. Ya zaten söylediğimiz seviyelerden baktığınız oyun bozuluyor. Verin. Telafisi var. Yani sıfırlayın. Yükselirken bir daha alırız. Ama vermediğiniz zaman malı bununla birlikte sürüklenmeye başladığımız andan hikaye, hikaye başka noktalara gidiyor. E, bu arada da e, biz hamle yapamadığımız için, yani portföy benim önümde olmadığı için ya da ben size doğrudan görüşemediğim için bir de gün içerisinde şöyle mesajlar alıyorum. Hocam buna acil cevap vermeniz lazım falan. Tabii ben üç buçuk saat sonra falan görmüşüm mesajı. Maalesef öyle bir e, şey hayatım yok. Yani hani işte sekiz buçukta geçen gün evde oldum. ondaki uçakla İzmir'e gitmek zorunda kaldım. Hani dedemin hikayesinden. Böyle <laughs> dinamik yaşıyorum hayatı. İşte ondan sonra geldim bunu yapıyorum. Bazen mesajlarınızı kaçırabiliyorum. Kusuruma bakmayın. Birçok birçok insana numaramı verdim ama bu iş biraz daha böyle proaktif yönetilmesi gerekiyor. Baktınız yaldır yaldır bir e, hareket var. Denklem bozuluyor. Kapatın bazı yerlerde pozisyonları ya da hafifleyin. Ondan sonra tekrar bakalım. Şimdi bunu neden anlattım? E, yirmi yedi buçuğun üzerine P L tur atamazsa artık yavaş yavaş grafiğin yorulduğu noktaya geldik. E, teknik olarak yirmi yedi buçuğun üzerindeki kapanışlar kritik olacak. Şimdi burada e, Gürsel'le P L turu karşılaştırdığım zaman e, konjonktür olarak rüzgarı arkasına almış bir Gürsel daha dinamik olarak güçlü geliyor bana. O yüzden Gürsel tarafı bir tık daha ön planda. yirmi iki buçuğun altındaki istikrarlı kapanışlarda ben P L turu stoplarım. Öncelikle onu söyleyeyim. E, yirmi iki buçukta gözüm. Onun altında birkaç gün kapatırsa benim için P L tur hikayesi stoplanır. Yukarıda yirmi yedi buçuğun üzerine doğru bir e, hareketlilikte sıkıntı görürsem kar alır, gene köşeye kaçarım. Bu denklemin içerisinde takip ediyorum P L turu. Öz varlıklarından kaynaklı bence dinamikleri güçlü bir şirket ama Gürsel burada dediğim gibi sektör olarak bir tık ön plana çıkıyor. Eğer yirmi yedi buçuğun üzerinde kapanış olursa otuz altıya doğru bir hareketlilik bekleyeceğim ama dediğim stop seviyelerine ve dediğim zirve hareketine riayet edilmesi bence elzem.